Merhaba çocuklar, Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nde jimnastik öğretmeniniz Evin Aktekin Kalkan'la berabersiniz. Bugünkü dersimize hazırsak başlayalım. Merhaba çocuklar, Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nde jimnastik öğretmeniniz Evin Aktekin Kalkan'la berabersiniz. Bugünkü dersimize hazırsak başlayalım. Bugün sizlere bazı duruşlarımız var jimnastikte, onları göstermek istiyorum. İlk duruşumuz kartal duruşu olacak. Burada hafif bacağımızı açıyoruz. Dizlerim bükülmüyor burada. Bacaklar gergin. Öne doğru hafif eğildim ve kollar yanda. Başımız karşıda. Bu şekilde bekliyorum. Güzel. Ve yavaşça bacağımı kapatıyorum. İkinci hareketimizi yapıyoruz. İkinci hareketimiz planör hareketi. Burada çocuklar kuvvetli olan bacağınızı öne alacaksınız. Ve bu öndeki bacağınızı kesinlikle bükmüyorsunuz. Aynı şekilde arkadaki bacağımı arkaya doğru uzattığımda arkadaki bacağım gergin ve sıkı olacak. Hareketi gösteriyorum. Bu şekilde yavaşça kaldırıp eller yanda bu şekilde bekliyorum ve bıraktım. Üçüncü hareketi gösteriyorum. Çakı duruşu. Burada çocuklar oturuyoruz. Uzun oturuştayım. Ayak parmak ucum sıkı. Eller yanda ve bacağımı kaldırıyorum. Şu şekilde. Bacaklar dümdüz. Ellerimi yana doğru açıp bekliyorum. Ve dördüncü hareketimi gösteriyorum. Mum duruşu. Burada sırt üstü yatıp ellerimle belimden destek alıp bu şekilde bekliyorum. Sıradaki hareketimiz mum duruşu. Burada çocuklar sırt üstü yatıyorsunuz ve burada belinizden destek almanız gerekiyor. Ellerimi belimin altına koyuyorum ve bu şekilde bekliyorum. Bu harekette zorlanırsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. Sırtınız dümdüz yerde olacak ve bu şekilde bekleyebilirsiniz. Parmak ucu gergin, bacaklarım dümdüz, bükmüyorum ve en son hareketimi gösteriyorum. Plank hareketi. Burada bacakları uzattıktan sonra dirsekleri yere koyuyorum ve bu şekilde 10'a kadar sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bırakıyorum. Bugünkü hareketleri burada bitirmiş oluyoruz. Ne diyoruz? Evde kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Sizleri kocaman seviyorum.